Kırşehir Çemaş Döküm İşçileri bir Eylül iki bin yirmi dört otuz bir Ağustos iki bin yirmi altı dönemini kapsayacak yeni toplu sözleşme imzaladı. Yaklaşık altı yüz işçi ile imzalanan toplu iş sözleşmesinde dikkat çeken maddeler şu şekilde. Ücret zammı, birinci altı aylık dönem için ücretlere yüzde doksan üç oranında zam yapıldı. Bu zam ile ortalama bir metal işçisinin ücreti net altmış beş bin doksan bir Türk Lirası oldu. Toplu sözleşme ile işyerinde bir Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibariyle net ücretler elli sekiz bin beş yüz yirmi yedi Türk Lirası ile yüz iki bin Türk Lirası arasında değişmektedir. Ücretler diğer altı aylarda ise ikinci altı ay enflasyon artı beş puan, üçüncü altı ay enflasyon artı beş puan, dördüncü altı ay enflasyon artı üç puan oranında artacak. Sosyal haklar ise birinci altı aylık dönemde ortalamada yüzde yüz iki artış sağlandı. Kurban Bayramı tutarı ise yüzde yüz otuz altı oranında artırıldı. Sosyal haklar da yeni sözleşme ile birlikte ücret zamları gibi altı aylık dönemlerde ve ücret zamları oranında artırılacak. Yılda dört defa alınan erzak artık her ay net bin beş yüz Türk Lirası olarak alınacak. Bankadan promosyon alınmaması nedeniyle ek ödeme adı altında işveren tarafından yirmi beş bin Türk Lirası net olarak ödenecek.